Öncelikle bugün bizi desteklemeye gelen, maçın son anına kadar da desteğini esirgemeyen taraftarlarıma teşekkür etmek istiyorum, taraftarlarımıza. Ee, onlara tabii ki puan ya da puanlar hediye etmek isterdik ama olmadı. Bu anlamda üzgünüz. Ee, maçın ilk yarısıyla ilgili söyleyeceğim. Aslında e, çok maçın içine giremedik. E, agresif e, istek ve coşkumuz düşüktü. Rakibin pas yapmasına izin verdik ki e, bireysel bir hatadan kalemizde golü gördük. E, aslında dengelediğimiz bir an e, bizim için e, belki rakip kaleye gittik. Duran toptan, organizasyondan golü bulabilirdik. Tabii ki e, beraberlik golü gelmiş olsa olay farklı duruma geçebilir. Ama e, bunu başaramadık. E, yine yani çok basit hatalardan e, yediğimiz gollerle üç sıfır geriye düştük. E, oyuncularımızla içeride yaptığımız konuşma. Yani bize yakışmayan futbol. Maç kaybedebilirsin ama mücadele etmen gerekiyor, istemen gerekiyor, bir savaş vermen gerekiyor. Tabii ki taktiksel e, de e, organize olman gerekiyor. İkinci yarı hamlemizi e, savunma anlamında değil, hücum anlamında yaptık ki üç sıfırdan e, skoru korumayı değil, formasyon anlamında da değişikliğe gittik. E, ön alan baskısına çıktık. Topa sahip olduğumuz bölüm vardı. Yani bir sıfır, üç biri yakaladıktan sonra girdiğimiz gol pozisyonları e, baktığımızda e, sekize yakın bir şut girişimimiz var. E, belki tercih anlamında doğru yapsaydık e, üç ikiye getirebilirdik. Belki herkes tabii skordan dolayı böyle diyecek ama futbol doksan dakikalık bir oyun. Hamlelerimizi son bölümde yine e, Niang'ı ilave ettik. Seku'yu oyunda tuttuk. Ön tarafı baskıya çıkardık. Arkayı üçlediğimiz ve e, ön alanda skor anlamında bizim lehimize çevirmek için hamleleri yaptık. Olmadı, üzgünüz. Ama e, dediğim gibi gol yememeyi değil, gol atıp oyuna ortak olmak için hamleler yaptık. Oyuncularım da ikinci yarı bu mücadeleyi ortaya koydular. Tabii rakibin e, kadrosunun güçlü olması, antrenör değişikliği, diğer oyuncuların da tabii ki görev alması e, onlar için avantajdı. E, hafta içi formasyon anlamında e, değişiklik, tabii hoca değişikliğinden sonra bunu fark, yani tahmin ettiğimiz gibi dört iki üç bire dönecekti. Ee, üzgünüz. Bir daha söylüyorum, taraftarlarımıza bir e, puan ya da puanlar hediye etmek istiyorduk. Gerçekleşmedi ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, daha önce de söylemiştim. İlk haftalar tabii e, oyuncuların fiziksel eksikliği, sakat oyuncularımızın olması, takıma katılan oyuncuların e, maç eksiklerinin olması, bunlar hepsi tabii ki e, size bilgi anlamda söylüyorum ki e, bahane değil. Milli aradan sonra birçok oyuncumuz geri dönecek. Sakatlığı biten oyuncular var. Fiziksel, işte bugün Niang'ı oyuna yirmi dakika atabildim. İşte e, diğer oyuncular, işte sakatlıktan çıkan Oğulcan, işte Adama, Seyko, onlar hep böyle Milli arada çok daha iyi duruma gelecekler. Etebo'nun, e, Henry'nin dönüşü e, tabii bizim takımın gücünü arttıracak. Birkaç tabii transferle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. E, bunun farkındayız. Milli ara bizim için önemli. Buradan sonraki hem oyun anlamında hem skor anlamında artık ligin yeni başlayacağını söyleyebilirim.